Sınav stresini nasıl yenebiliriz? Bir problemi çözmek için bilgi çok önemlidir ama o bilgiyi doğru bir şekilde tanımlamak gerekiyor. Bu şuna benzetilir. Yani ben elimde çimento, demir, tuğla, kiremit varsa, eğer toprak varsa ben bunlardan duvar yapmayı biliyorsam o malzemeler benim için bir anlam ifade ediyor. Bilgi de aynı şekildedir. Bilgiyi doğru tanımladığınız andan itibaren bir sonuca ulaşabilir. Şimdi üniversite sınavı deyince kişiler veya öğrenciler, aileler, ebeveynler hep bir sonraki basamağı düşünüyor. Ve bir sonraki basamağı düşündüğümüz andan itibaren ki buna kaygı diyoruz, gelecek kaygısı diyoruz. Bir sürü sıkıntı. Ben soruyorum çocuklara. Sınav deyince aklına ne geliyor? Zorlu bir maraton, hayatımı etkileyecek, başaramazsam ailem ne diyecek, yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım, hangi üniversite olacak vesaire diye kafamın içerisinde bir sürü soru var. Sorun şu, benim kafamın içerisinde bu sorular varsa ben okuduğum konuyu anlayabilir miyim? Yani basit anlamda söylüyorum. Ben bu stresi yaşıyorsam ki bütün sorulara da böyle tanımlıyorsam acaba okuduğumu anlayabilirim. Bu şuna benziyor. Kulağımı kapattığım zaman yüksek sesle hmm şeklinde mırıldansam dışarıdan gelebilecek çok basit bir soruyu bile algılayamayacağım. Neden? Çünkü kafamın içerisinde bir ses var. Bu ses çok basit bir soruyu bile yanıtlamama yardımcı olmayı bırakın zarar verecek, algılayamayacağım. Çünkü o sesi duymamış olacağım. Şimdi aynı şekilde yine kulağımı kapatıyorum. Yüksek sesle diyorum ki başarılı olacak mıyım, olamayacak mıyım, geçecek miyim, kalacak mıyım, annem ne der, babam ne der, o üniversite, bu üniversite diye. Kafamın içerisinde sürekli sorular varsa ve ben bu sorularla masaya oturuyorsam, 10 saat ders çalışıyorsam bu 10 saatin büyük bir oranını aslında çöp etmiş oluyorum. Çünkü aklıma ve kafama girmiyor. Peki bu sorunun temeli nedir? Evet, bilgi var. Fakat bu bilgiyi doğru tanımlamak lazım. Üniversite sınavı örnek verelim. Üniversite sınavı acaba kaygı, stres, zor, zorlu bir maraton dersek sorulara ne demiş oluyoruz? Evet, soruların %100'ü zor, %100'ü kaygı, %100'ü gerginlik yaratan bir sınav deyince çocuk bu sınava girmeden önce artık çocuk bu sınav zor bir sınav diye kodlanmış oluyor. Şimdi üniversite sınavını daha farklı tanımlayalım. Türkiye'de yapılan veya dünyada yapılan belki birçok sınav böyledir. Her sınav veya üniversite sınavından yine örnek verirsek %100'ü senin, yani o öğrencinin yapabileceği sorulardan oluşuyor. Aslında bir çocuğun yapamayacağı bir soruyu o çocuğa kesinlikle sormayacaktır. Sınavın geneline baktığımız zaman genelde bir sınavın %80'e yakını kolay, %10-15'i orta, %5'i zor ve çok zor sorulardan oluşur. Şimdi bunu çocuklar başladığı zaman çocuklardaki şöyle de bir algı vardır. Aslında zor ve çok zor sorular belirleyici özelliği olduğu söylerler. %80 artı %10-15 gibi bir kısım dururken buradaki Yaptığımız %5 sınavdaki belirleyici basamak veya belirleyici kısım demek çok da mantıklı değildir. Çünkü benim kafamda bir soru işareti, bir takıntı, bir problem varsa zaten basit olan soruyu da algılamayacağımdır. Ve %80'i kolaysa aslında dikkat bilgiden çok daha önemlidir. Orta sorularda ise dikkatle bilgi arasında küçük fark olarak dikkat daha önemlidir. Ama zor sorulara geldiğim zaman dikkatle bilgi çok daha önemlidir. Buradan bakıldığı zaman üniversite sınavı veya herhangi bir sınavdaki dikkat bilgiden bilgiyle beraber olduğu zaman önemlidir ama dikkatin buradaki önemi belki bilgiden çok daha fazladır. Şimdi üniversite sınavını tekrar tanımlayacak olursak %100'ü benim yapabileceğim sorulardan oluşan ve her sınavda olduğu gibi %80'e yakını kolay, %10-15'i orta zorlardan, %5'i zor ve çok zor sorulardan olduğu zaman evet bu sınav yapılabilir ki anlamına geliyor. Fakat %100'üne kaygı, korku, stres dediğim andan itibaren sınavın yapılabilir olması da artık azalmakta.